Ziyarette bulunduğumuz evlerde çocuklarımızın isteği olan çocuk parklarımızı modern bir sistemde yenileyeceğiz ve her mahallemize kazandıracağız Allah'ın izniyle. Mahalle fırınlarımızı en iyi şekilde modern bir sisteme getireceğiz. Çevresini düzenleyeceğiz. İç dizaynını yapacağız. Eksik kalan fırınlarımızı da mahalle alanımıza tamamlayacağız. Sevgili gençler, geleceğimizin teminatı olan kıymetli evlatlarımız, spor kompleksimize Allah'ın izniyle halı sahamızı, buradaki göller bölgesindeki olan bölgemizi siz değerli gençlerin hizmetine kazandıracağız. Kıymetli kasaba halkı, kasabamızın sınırları içerisinde olan okullarımıza geleceğimizin teminatı olan öğrencilerimizi servislerimizle taşıyacağız. Değerli Yıldıztepe kasabasının güzel insanları, Hacı Abdullah sınırımıza sıcak asfaltımızda kazandıracağız. Yollarımız Allah'ın izniyle sıcak asfalt olacak. Değerli kasaba halkımız, Allah nasip ederse düğün salonumuzu buraya icra edeceğiz. Düğün salonumuzu icra ederken taziye evi, misafirhane, geçmişte Cuma Gürbüz Başkanımızın yapmış olduğu düğün salonunu başka farklı bir sistemde kullanacağız Allah nasip ederse. Mevcut sağlık ocağımızın, sağlık merkezimizin 112 acili sağlık merkezimize kazandıracağız. Belediyemizin envanterinde olan hasta nakili aracımızı da hizmetinize, siz de değerli kasaba halkının hizmetine sunacağız. Kasabamızın ihtiyacı olan PTT ve ATM'yi hizmetlerinize sunacağız değerli kasaba halkı.
Vatandaşını gerçekten seven, gönül işi bu, bir yürek işi.
Kasabamızın ihtiyacı olan yüksek gerilim elektrik hattını getirerek kırsal alan, sulama alanı, sulama alanına çevirerek hizmetinize sunacağız. Kasabamızın ihtiyacı olan servis duraklarını modernize ederek halkımızın hizmetine sunacağız. Sayın Vekilimizin vermiş olduğu sözlerden dolayı kasabamıza doğalgaz projemizi kazandıracağız. Kasabamızın güvenlik kamera sistemini siz değerli halkımızın hizmetine sunacağız. Kasabamızın eksik kalan yerlerinin kanalizasyon sorunlarını ortadan kaldırıp en modern şekilde halkımızın hizmetine tekrardan sunacağız. Kasabamızın görselliğini bozan eski binaları yeniden düzenleyip kasabamızın yakışır hale getireceğiz. Korumamızı aktif hale getirip halkın hizmetine sunacağız.
Kasabamızın mezarlıklarını düzenleyip yollarını parke taşı döşeyerek iç dizaynı komple tertemiz, düzenli bir şekilde düzenli bir hale getireceğiz. Kasabamızın mezarlıklarının iç ve dış dizaynını düzenli bir şekilde yapacağız.